Babatorik.
Euro 2012 Avrupa Şampiyonası elemelerinde A grubunda milli takımımız son maçta Azerbaycan'la Telekom Arena'da karşı karşıya gelecek Salı akşamı gruptan ikinci olarak playoff maçına kalabilmemiz için bu maçtan mutlak galibiyet almamız gerekiyor ve Belçika'nın da Almanya'da puan kaybetmesi gerekiyor. Belçika orada yenilirse buradaki bir beraberlik de bize yetecek, ikili averajdan dolayı Belçika'nın önüne geçirmiş olacak. Fakat millilerimizin tabii bu maça %100 galibiyet parolasıyla çıkacağı kesin. Azerbaycan'la oynanan 5 karşılaşma var. 3'ünde biz galibiz. Bir tanesi ki bu grubun ilk maçı Azerbaycan'ın galibiyetiyle sona erdi. Bir tane de beraberlik var. Bu 5 maçın sadece biri üst bitmiş. 4 maçın alt bittiğini hemen söyleyelim. Türkiye'de şu ana kadar oynanan 2 maçta da 2-0'lık ve 3-0'lık galibiyetlerimiz var. Azerbaycan'dan daha henüz Türkiye'de gol yemedik. Türkiye grupta evinde 3 galibiyet 1 mağlubiyet aldı şu ana kadar. Cuma akşamı Almanya'ya yenilene kadar 3 maçta 3 gidiyordu. Grubun maçlarında da en az golü olan takım biziz işin açıkçası. 12 gol attık, 11 gol yedik ve 23 gol oldu bizim maçlarda toplamda. Bizden sonra en az gollü diyelim maçı olan Belçika 32 gol var. Yani arada bir 9 gollük bir fark var. Daha az atıp daha az yedik bu grupta. İkincilik anlamında da son maça bıraktık işi. Azerbaycan deplasmanda 4 maç oynadı şimdiye kadar. 4'ünü de kaybetti. Tabloya baktığımız zaman aslında Türkiye'nin daha önde olduğunu görüyoruz. Cuma akşamki performanstan ve Almanya karşısındaki alınan biraz da futbol olarak da ezilerek alınan mağlubiyetten sonra moraller bozuk ama milli takımın ben buradan geriye dönerek Azerbaycan karşısında hem farklı bir kadro yapısı hem de daha hücuma yönelik bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Kazakistan maçını gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman burada zayıf rakiplere karşı zorlandığımızı da söylemek mümkün. Ama Türkiye'nin bu kader maçında özellikle büyük ihtimalle Burak Umut ikilisiyle başlayacak. Arda'yı ve Kazım'ı da bu kadroda göreceğiz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle Aurelio gibi daha defansif orta saha oyuncularından daha ileride oynayacak bir takım yaratmaya çalışacak Hiddink Salı akşamı için. Azerbaycan karşısında da erken bulacağımız bir golle ben net bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Bence Banko 1, duygusal olarak da tabii bakınca ama maçın üst biteceği konusunda da rahatlıkla oynayabilirsiniz. 1 ve üst.
Babatorik.